O gece sokaklarda tankları gören Türkiye ne olduğunu anlamaya çalışırken gözlerse haber kanallarındaydı. İşte o kritik anlarda Hürriyet Gazetesi Ankara Haber Temsilcisi Hande Fırat, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüntülü telefon konuşması yaparak adeta darbe girişiminin kırılmasında büyük rol oynadı. Hande Fırat o sıcak anları bizimle paylaşmak için Euronews'e konuk oldu. Hande hoş geldin, merhaba.
Hoş bulduk, merhabalar.
on beş Temmuz gecesi darbe haberini ilk aldığında neredeydin, nasıl tepki verdin? İlk önce onunla başlayalım.
Aslında tabii o gün bizler için normal bir gündü başlangıçta. Dolayısıyla biraz ofisten erken çıkmıştım. Kızımla da yemeğe gidip erkenden eve geçtim. dokuz buçuk on arasında eve döndüğümde telefonlarıma gelen mesajla e, aslında bir, bir şeyler olduğunu anlamaya başladık. Tabii ilk etapta bizim aklımıza doğrudan bir terör saldırısı e, olasılığı geldi. Çünkü tüm dünya zaten D A E Ş'la bir mücadele yürütüyordu. E, ancak ilerleyen dakikalarda bunun pek de öyle olmadığı yönünde bazı e, ibareler ortaya çıktı ve e, bir kaynağımla konuşurken e, ki siyasiler hiçbir şey bilmiyordu ama bir başka kaynağımla konuşurken Hande Hanım askeri hareketlilik e, sabaha kadar sürebilecek sıkıntılı emir komuta zinciri dışında bir olaya hazırlıklı olun deyince e, bütün ofisin ofise geçmesine karar verip hem bir yandan muhabirlere yazdım hem evden fırladım. Biz kızımla birlikte evden çıktığımızda e, şehrin üzerinde savaş uçaklarının e, sesleri duyulmaya başlanmıştı. O ana kadar da zaten yer yer askerler sokağa çıkmış, köprülerin de tutulduğu haberi gelmişti. Dolayısıyla evden o şekilde fırladık ve kızımı e, eve bırakıp annesini anneanneme, anneanneye bırakıp e, acilinden e, ofise geçtim ve her şey işte e, öyle başladı. Ama o ilk saatlerde e, Ankara'nın üstünde, İstanbul'un üstünde alçak uçuş yapan jetler vardı, savaş uçakları vardı. Yarattıkları sonik patlamalar da e, inanılmaz büyük bir korku uyandırıyordu.
O kaos anlarını kızınızla beraber yaşadınız yani. Peki o sırada Cumhurbaşkanı'na ulaşmayı nasıl başardınız?
Hemen anlatayım, aslında ofise geldiğimizde henüz hiç kimse açıklama yapmamıştı. Ee, ilk etapta e, haber Genelkurmay Karargahı'ndan geldi. Genelkurmay Karargahı'nın önünde bizim muhabirlerimizin de bulunduğu aralarında sivil vatandaşların üzerine helikopterler ateş açmaya başladılar. Bir süre sonra büyük bir bombardıman sesi duyuldu. Emniyet Özel Harekatı ilk bomba atılmıştı savaş uçaklarınca ve sonrasında da e, T R T'de e, bildiri okunmaya, e, askerler tarafından ele geçirilen T R T'de darbe bildirisi okunmaya başlandı. O saate kadar Pek çok kaynağımı telefonla aradım. Siyasetçiler, e, emniyetçiler, MİTçiler başta olmak üzere e, kamuda, bürokraside, e, iktidarda, muhalefette kim varsa e, aradım. Bunlardan bir tanesi de Cumhurbaşkanı'nın özel kalem müdürü Hasan Doğan'dı. Hasan Doğan Cumhurbaşkanı ile birlikte o saatlerde Marmaris'teydi. E, darbe bildirisi okunana kadar Hasan Doğan'dan edindiğim bilgileri de ben ekranda söyledim zaten. Yani Cumhurbaşkanı'nın olayları hassasiyetle takip ettiğini, bizim aracılığımızla demokrasi vurgusu yaptığını ve açıklama yapacağını. Fakat darbe bildirisi okunuyor ama o açıklama bir türlü gelmiyor. O saate kadar konuşan bir tek Başbakan Binali Yıldırım kalkışma dedi. Onun dışında konuşan yok. Tam bir belirsizlik hakim. E, helikopterler ateş açmış. İşte emniyet bombalanmış. T R T'de bildiri okunuyor. E, ve o açıklama gelmeyince Hasan Doğan'ı bir kere daha aradım. Dedim ne oldu? Açıklama ne oldu? Yaptık, alamadınız mı dedi. Hayır, ulusal kanalların hiçbiri görmedi dedim. Periskop'ta vardı dedi. Onu da göremedik, alamadık dedim. E, bu arada sosyal medyada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kaçtığı, kaçırıldığı, öldürüldüğü gibi bir takım iddialar var. Tam bir belirsiz, belirsizlik hali ve bu arada tabii hala üzerimizde uçaklar uçuyor. Yani bombalama var, bir de üstelik uçuyorlar ve sonik patlamalar yaratıyorlar. Bana bağlanın dedim. E, ve ısrar ettim. Hasan Doğan e, Cumhurbaşkanı'nın sorması gerektiğini ifade etti. Sonra aradılar, kabul ettik dediler.
Peki FaceTime yapmak senin fikrin miydi?
Nasıl yapacağım? Evet, nasıl yapacağımızı konuşurken görüntülü olmalı bu dedim. Skype var mı dedi. Hayır, FaceTime yapacağız dedim. E, FaceTime, yani şöyle bir alışkanlık bende FaceTime. E, Nehir kızım, e, genelde ben şehir dışındayken, yurt dışındayken e, işim gereği beni sürekli FaceTime'la arıyor. Arkadaşlarıyla da FaceTime'la konuşuyor. Yani bizim evde sürekli bir FaceTime e, kullanılıyor zaten. O an aklıma gelen bir şey, çünkü biliyorum ki e, Cumhurbaşkanı'nın görüntüsü önemli, yapacağı açıklama önemli ve gerçekten çok korkutucu bir gece geçiriyorduk o an. E, tamam dediler ve bir süre sonra ben telefonda FaceTime araması neticesinde önde Hasan Doğan'ı, arkada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı gördüm. O an anlık düşünüyorsunuz. Yaka mikrofonunu çıkardım e, ve İstanbul bize kessin, bize dönsün, yayın bizim üzerimizden gitsin diye bağırmaya başlayınca açık bir ofis, bizim ofisimiz C N N Türk. E, bütün işte arkadaşlar da seferber oldular, İstanbul'u aradılar, Hande'ye dönün diye ve o arada da o yayını o şekilde e, telefonu kameralara tutarak ve yaka mikrofonuyla gerçekleştirdim.
Bu yayında kızınız Nehir'in de demek ki parmağı var. Eminim benim gibi milyonlarca kişi Erdoğan'ın birlik çağrısı yaptığı o anlarda e, yayının kesilmesinden endişe etti. E, sen neler hissettin? Sen de bu endişeyi taşıdın mı? Yayının kesilmesinden korktun mu?
Tabii ki korktum çünkü o saate kadar sürekli zaten pek çok kaynağımı aramışım. Zaman zaman o kaynaklarım geri dönüyor, bilgilendirme yapıyorlar, biz ekranda anlatıyoruz. E, FaceTime görüntülü arama e, Yani normal hat üzerinden yapılan değil. Dolayısıyla her an gidebilir kaygısı var. E, bir ona sürekli bakıyordum. İki, bu arada tabii beni arayanlar oldu. E, yani bilmeden televizyon izlemiyorlar o an muhtemelen. Arayanlar oldu ve o an bile ne yapacağımı şaşırdım. Acaba dedim hani normal hattan aradıkları için isimleri görünüyor. No'ya bassam yayın gider mi? O arada teknik ekiple göz göze geldik. Bas bas dediler. Her iki aramayı da No'ya basarak e, engelledim. Yani e, meşgule verdim ama tabii insan endişe ediyor. Çok önemli bir an. Bir defa her şeyden önce e, ben bir gazeteci olarak mesleğimi yapıyorum. E, Cumhurbaşkanı'nın o an konuşması, açıklamaları çok önemli. Bana dediler ki işte birinci dakika e, tüm Türkiye, e, ulusal kanallar bizden ortak yayına geçti. İkinci dakikada kulağıma dünyadaki haber kanalları da şu an seni veriyor ve Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını veriyor. Dolayısıyla ister istemez büyük endişe duyuyorsunuz. Hem gazetecilik açısından hem de vatandaş olarak, yani vatandaş olarak baktığınızda da iki bin on altı yılı Türkiye'si, darbe nereden çıktı? Ne işimiz olur bizim darbeyle? Ama bir de üstüne savaş uçakları bombalıyor, helikopterler ateş açıyor ve tabii ki e, hepimiz çok korktuk, çok endişelendik. Ülkemiz için, yarınımız için ve çocuklarımız için.
Evet. Hande, galiba o tarihi telefon yanında şu an görebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki. Tarihi telefon bu. Ee, yani sürekli yanımda, daha doğrusu saklıyorum doğal olarak. Ee, çünkü manevi değeri büyük.
Galiba maddi değeri de büyük. Duyduğumuza göre Arap bir iş adamı e, telefon satın almak için büyük paralar teklif etmiş, öyle mi?
Evet, şöyle on altı Temmuz günü, yani biz bütün geceyi burada geçirdik. Kimi zaman sığınağa indik, onu söyleyeyim. Ofisin çok büyük bir bölümünü arkadaşları evlerine gönderdik. Çok ağlıyorlardı, çok korkuyorlardı, sevdiklerinden endişe ediyorlardı ama ben dört diğer arkadaşımla birlikte bütün gece sabaha kadar kimi zaman sığınakta, kimi zaman stüdyoda vakit geçirerek, yani işimizi yaparak binadaydık. on altısı öğle saatlerinde bilgisayarımın başına oturduğumda sosyal medyadan yüzlerce mesaj geldiğini gördüm. Ve bu dünyadan gelen mesajlardı. Yani Arap coğrafyasından, Yunanistan'dan, Avrupa'dan, Amerika'dan. Ama en çok Arap coğrafyasından ve hep tebrik telefon şey mesajları. E, bu telefona özgürlük telefonu adını takmışlardı e, Arap coğrafyasından gelen mesajlarda. Cesaret sebebiyle tebrik ediyorlardı ve sonrasında da bir takım işte e, hem e, gazetecilerden hem iş adamından e, buna ve iki yüz elli bin dolar yanılmıyorsam öyle bir rakam teklif edildi bir Suudi iş adamı tarafından. Sonra başka isimlerden de bu meblağın yükseldiğini gördük. En sonunda Türk iş adamları aradı. Ama işte Hande Hanım sen bunu başkalarına satma, biz satın alalım ve işte ona göre değerlendirelim diye. Ben de hep söyledim, hala söylüyorum. Bu telefon satılık değil. E, bu telefonun maddi değil ama manevi değeri tabii ki çok büyük.
Hepimiz için çok yüksek o telefonun değeri.
Peki son soruma geçmeden önce Hande, e, telefonu kapattıktan sonra biraz önce değindin, e, sığınaklara mı indiniz? Neler oldu haber merkezinde?
Aslında ilk etapta telefonu kapattıktan sonra o ana kadar derin bir sessizlik yaşanırken bütün telefonlar aynı anda çalmaya başladı. Çünkü e, muhalefetiyle, iktidarıyla, eski siyasetçisiyle, yeni siyasetçisiyle tüm siyasiler FaceTime'la e, yayına bağlanmak istiyorlardı. E, birincisi bu ve bu arada çok büyük bir patlama daha oldu. Bizim ofisimiz hem Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne hem emniyete hem meclise çok yakın bir noktada ve cam bir bina. İnanılmaz bir sarsıntı yaşadık. Bütün e, çalışanlar asansörlere doğru koşmaya başladılar. E, ve e, sarsıntı devam etti. Bu arada yetkililerden bir iki telefonu aldık. Bu yayın sonrası hedef oldunuz, dikkatli olun diye. E, ben bütün personeli aşağıya garaj katına indirdim, daha güvenli olabileceğini düşünerek. Tabii e, sadece onlar değil, yakınları, Ankara'da yaşayan tüm yakınları da aynı korku ve panikte telefonla konuşuyorlar. Herkes ağlıyor ve sonrasında da e, ben e, güvenli bulduğum dakikalarda e, personeli yavaş yavaş evlerine göndermeye başladım. E, biz de e, dediğim gibi e, işte meclise bomba atıldığında gene sığınağa indik ama onun dışında yukarı çıkıp yayınlarımızı sürdürdük. Zor bir geceydi. Allah'a çok şükür ki sabah oldu.
Evet. Peki on beş Temmuz gecesi halk büyük bir kahramanlık örneği vererek demokrasisine sahip çıktı. Bu tarihten beri yaşananlara baktığımızda Türk demokrasisini hangi noktada görüyorsun?
Ee, şöyle tabii ki on beş Temmuz önemli bir andır. Çünkü e, Türkiye darbeler tarihi olan bir ülke. Bu coğrafya aynı şekilde. E, ilk kez, tarihte ilk kez e, demokrasiye ve seçilmişlere sahip çıkan bir millet gördük. Bu çok önemli bir şey ve çok da mesaj dolu bir şey. Fakat tabii diğer taraftan e, Fethullah Gülen terör örgütü e, yıllardır e, ki bunlar polis raporlarında, e, Milli Güvenlik Kurulu raporlarında ve çeşitli raporlarda var. O ya da bu şekilde önleri açılmış bir örgüt. Bunun e, baktığınızda otuz yıla yakın bir hikayesi var. otuz yılı aşkın bir hikayesi var. Dolayısıyla bir yandan Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, bu örgütle mücadelesini devam ediyor. Diğer taraftan biliyorsunuz iki diğer terör örgütüyle de mücadelesini sürdürüyor. E, tüm bunlar zor. Bir devlet için, bir millet için gerçekten zor. Ama bundan sonra şunu söylemek lazım. on beş Temmuz gecesiyle, o demokrasi direnişiyle bir daha kimse millete rağmen bir şey yapamayacağını gördü. Demokrasi kazanımı açısından çok önemlidir. Bu birincisi. Diğer taraftan şunu da söylemek lazım. Tabii ki Türkiye'nin demokrasi yolunda atması gereken pek çok adım var daha.
E, Türkiye bundan e, yıllar evvel ya da dört beş yıl evvel reformist kimliğiyle ön planda bir, olan bir ülkeydi. Zor bir dönemden geçiliyor ama tabii ki ben şuna çok e, içten inanıyorum. Türkiye bir kere daha reformist kimliğiyle, demokrasisiyle ön planda olacaktır. Çünkü hepimizin temel dileği, e, temel arzusu çocuklarımıza çok daha güçlü bir demokrasinin egemen olduğu bir ülke bırakabilmek.
Hepimizin arzusu bu Hande. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.